Yargı dizisi neden bu akşam yayınlanmadı? İzleyiciler bir süre sevilen diziye uzak kalacak. Son zamanların reytingleri alt üst eden sevilen dizisi Yargı dizisi bu akşam yayınlanmadı. Başrol oyuncusu Pınar Deniz'in koronaya yakalanması nedeniyle dizi için sağlık arası verildi. Yargı, 9 Ocak'ta tekrar hayranları ile buluşacak. Pınar Deniz koronavirüse yakalandı. Bir süredir meslektaşı Yiğit Kirazcı ile aşk yaşayan Yargı'nın başrol oyuncusu Pınar Deniz koronavirüse yakalandı. Test sonuçları pozitif çıkan iki ünlü oyuncu, evde karantinaya girdi. Detaylara geçmeden önce videomu beğenmeyi ve böyle bilgilendirici videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Televizyonun reyting rekortmeni dizisi Yargı'nın yeni bölümü için ekran başına geçen izleyiciler hayal kırıklığına uğradı. Oyuncu kadrosunda Pınar Deniz, Kaan Urgancıoğlu, Hüseyin Avni Danyal, Uğur Polat, Mehmet Yılmaz Ak, Zeyno Eracar, Ali Seçkiner Alıcı ve Uğur Aslan'ın yer aldığı dizi, sağlık problemlerinden dolayı 2 hafta hayranlarından uzak kalacak. Yeni bölüm 9 Ocak'ta. Dizinin yapım şirketi Ay Yapım geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, kısa bir sağlık arası veriyoruz. 9 Ocak Pazar akşamı saat 20.00'da Kanal D'de görüşmek üzere, ifadelerini kullanmıştı. Pınar Deniz koronavirüse yakalandı. Bir süredir meslektaşı Yiğit Kirazcı ile aşk yaşayan Yargı'nın başrol oyuncusu Pınar Deniz koronavirüse yakalandı. Test sonuçları pozitif çıkan iki ünlü oyuncu, evde karantinaya girdi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.